Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Logo'da e-faturanın işleyişi olacak. Logo'da e-faturanın işleyişi ile ilgili olarak ilk etapta Logo sistem işletmeni içerisinde firmalar üzerinde bazı tanımlamalar yapmamız gerekmektedir. Bu tanımlamalarla ilgili olarak ilgili firma üzerinde değiştirle girdikten sonra firmaya ait ad, ünvan bilgilerini girmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sonrasında göndermiş olduğumuz e-faturalarda çıkacak olan ticari ünvanımız, Ticaret Sicil Gazetesi'nde yazdığı gibi bu kısımda girmemiz gerekiyor. Bu kısımda girdikten sonra bu kısımda girilen veriler logoda göndermiş olduğumuz e-faturaların üzerinde standart olarak çıkmaktadır arkadaşlar. Sonrasında genel bilgiler sekmesinde cadde bilgisinin girilmesi gerekmektedir. Sokak, kapı no, ilçe, posta kodu, şehir bilgisi, bu bilgiler e-fatura üzerinde bizim gönderen kısım tarafında kendi ünvanımızın altında adres bilgileri olarak yer alacaktır arkadaşlar. Bunun dışında zorunlu olarak büyük harflerle TR ve sağ tarafta Türkiye olarak ülke bilgisinin girilmesi gerekmektedir. Gelir İdaresi'nin şematronu çerçevesinde bu alan zorunludur arkadaşlar e-faturada. Sonrasında kurum tipi seçilmelidir. Kurum tipi seçmek de zorunludur e-fatura için. Tüzel kişi veya gerçek kişi olduğu bilgisinin girilmesi gerekmektedir. Kurumumuzun tipi tüzel midir, gerçek midir? Bununla ilgili bilgiyi burada girmemiz gerekiyor. NACE kodumuzu girmemiz gerekiyor arkadaşlar, 6 haneli. Sonrasında telefon bilgileri 1, 2, fax numarası bilgileri, vergi dairesi bilgisi ve vergi numarası bilgisi. Vergi numarası bilgisi de zorunlu bir alandır arkadaşlar. Bu alanı tüzel kişi ise 11 hane olarak doldurmakla yükümlüyüz ve zorunlu bir alandır arkadaşlar. E-fatura kullanan ve sistem işletmende tanımlama yapmak isteyen mükelleflerin bu bilgileri eksiksiz olarak girmesi gerekmektedir. Sonrasında web adresi bilgileri ve e-mail bilgilerinin girilmesi gerekmektedir. Bu bilgiler aynı zamanda e-defter için de kullanılmaktadır arkadaşlar. E-fatura kullanıcıların genel bilgiler sekmesinde bu bilgileri girmesi zorunludur. Sonrasında mali müşavir bilgilerini girmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Mali müşavir bilgilerinin de adı soyadı, mali müşavir TC kimlik no'su, mali müşavire ait adres bilgileri, sonrasında telefon, vergi dairesi gibi iletişim bilgileri, yine mail bilgilerinin girilmesi gerekmektedir arkadaşlar. Sonrasında TR ve Türkiye yine bu kısımda da zorunlu bir alandır. Fax bilgileri ve sözleşme numarasıyla tipi bilgisi bu kısımda zorunlu bir alandır arkadaşlar. E-defter kullanıcıları için geçerlidir bu söylediklerim. Tarih alanı bir mali yılın son dönemi seçilmek kaydıyla zorunludur. Ve sözleşme numarasını bu alanda girmek zorundayız arkadaşlar.
Sonraki bilgilerimiz, çalışma bilgilerinde herhangi bir değişiklik yapmayacağız. İşveren bilgilerinde ticaret sicil no ve Mersis no bilgilerinin girilmesi zorunlu bir alandır arkadaşlar. Bunlar da e-fatura üzerinde çıkan alanlardır ve bunların girilmesi gerekmektedir. E-Devlet kapsamında, yani E-Devlet tabında firmamız e-defter firması ise e-defter kullanıcı çekini atarak kontrol tipini firma bazında mı, iş yeri bazında mı olacağının bilgisini girmemiz gerekmektedir arkadaşlar. Birden fazla iş yerine sahipsek ve iş yerlerine ait defterleri farklı farklı vermemiz gerekiyorsa iş yeri bazında seçerek, hayır iş yerlerini firma olarak açmışsak logoda firma bazında diyerek e-defter çekini tiklememiz ve ana para birimi mi, raporlama döviz üzerinden mi defter vereceğimiz bilgisini burada girmemiz gerekmektedir arkadaşlar. E-defter geçiş tarihini, hangi tarih itibariyle geçerli olacağı bilgisini bu alanda girmemiz gerekiyor. 1.1.2016 olarak belirledik şu anda. Ve şu anda anlattığımız konuya ilişkin e-fatura bilgileri, e-arşiv, e-fatura bilgileri. Kontrol tipi iş yeri bazında mı, firma bazında mı olacak? Yine e-defterde olduğu gibi iş yeri bazında mı mühürler aldık ve gönderim yapacağız? Yoksa firma bazından mı tutacağız? Bu bilgiyi giriyoruz. Logoda e-fatura vergi kimlik numarası bazında lisanslandırılmaktadır arkadaşlar. Her vergi kimlik numarasına bir lisans çıkmaktadır. Yani lisans almanız gerekmektedir. Kontrol tipini şu anda firma bazında olarak yani bir firma için gösteriyoruz. E-fatura kullanıcısı olduğunu belirtiyoruz ve bize Gelirler İdaresi'nden gelen gönderici birim etiketlerini, bunlar da şunlar da olacak. URN 2 nokta üst üste, mail 2 nokta üst üste şeklinde. Yine alt kısımda da URN 2 nokta üst üste, mail 2 nokta üst üste. Bunları Gelirler İdaresi'nden aldığımız şekliyle bu kısımda gireceğiz arkadaşlar. Sonrasında kaydet dememiz yeterli. E-fatura için gerekli olan sistem işletmeni tanımları bu kadardır arkadaşlar.